Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün Dila Kent vs Meryem Can TikTok videolarını izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Dila Kent.
I don't need a lot of wishes, 'cause I'll be okay if I get one.
Yabancı sözlere, yalancı gözlere güm güm eder mi? Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden?
오빤 딱 내 스타일. 딱 내 스타일. 오빤 딱 내 스타일.
Harap oldu duygularım ve kaçtı uykularım. Benim kaygılarım var, acılarım. Tükenmeyen ayrılık sancıları, zamanla demir aldı gönlümün yolcuları.
Meryem Can ile devam ediyoruz.
Ladies, I wanna see you back it up, back, back it.
Pull the lever, Kronk. Wrong lever! Huh? Why do we even have that lever?
They tried to put me on the cover of Vogue, but my legs were too long. Every day is leg day. Monday, Tuesday, Wednesday. Thighs, calves, all the way.
Sizce arkadaşlar hangisi iyi TikTok çekmiş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay canlarım.